De kuzenimle konuşuyoruz şu anda. Yanımda değil. Selam de.
Selam. Aa Hazal neden gelmedin? Biz gittik.
<gasps> Ya ben de ayrı gireceğim o zaman.
Sen de
Bana niye söylemiyorsunuz?
Sonra sen de gel bizimle.
Ben girdim ama beni bekleyin sonra. Çıktığınızda. Arkadaşlar şu anda kuzenimle konuşuyoruz. Yani sizinle konuşmayacağız. Çünkü yani siz görebilirsiniz yani, tamam mı?
Şu anda bizim erkekle aynı giyeceğiz ama güzel oluyor.
Parti keyifli.
Erkekle aynı giyiniyoruz. Gerçek adı Cansu.
Biz de aynı giyinelim sonra üçümüz. Pardon. <laughs> Gaz çıkardım çünkü kahvaltı yaptım ya tek. Ben hazırım. Yiyeceğim diyor. Tek bir şeyim kaldı. Ha. Bitti. Parti kıyafeti çıktı bize. Size? Ha?
Ya dur yerinde dur.
Mihrimah size hangi şey çıktı? Bize ki parti kıyafeti çıktı. Ha?
Bize ahenk.
Ahin ne? Yerinde dur, o seni bulur ya. Biri olur, elleri olur ya. Caddede tur, nasıl ulutur ya. Konuştur, elleri otur ya. Vay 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 Demet ablam hoş geldin. Otur da şöyle, hayır otur, olur da şöyle.
Bana da söyle, bana da söyle. <laughs> Sesim bir garip çıkıyor bak. Ha. Sadece yıldız geliyor.
Geliyor, yıldız geliyor.
Yıldız geliyor. Çocuk güzeli. Yıldız geliyor.
Yıldız geliyor.
Nazarlasın saklasın. Haydi var. Hazal kanalının adı ne?
Ya. Ha?
Kanalının adı ne? Sonra izlerim.
Hazal Fan.
Ama yazıyorum çıkmıyor diyecekler.
Dur, bakayım ben bir.
Çıkıyor. Pardon.
Ekrandan bak şu anda, tamam mı? Ekrandan bak. Hazal Fan. Bak.
Gördüm, tamam.
Melis oyunda dünyası da yazabilirsin, fark etmez. Ama çok uzun sürerse de olmuyor. Göstereyim mi? Bak. Bak şimdi. Yüklenmedi, dosya işlenmiyor. Yüklenme başarısı çok, video çok uzun dedi. Başarısız videolar çok uzun. O yüzden de çekemiyorum fazladan.
Gel.
Başladı bizimki. Sizinki? Oha, ikisi birden geliyor bizde. Oha. What? E bu çıktı zaten ya. Bak ASMR yapıyorum şu anda. <laughs> Oha, kız çok güzel olmuş. Beyaz üstü nasıl alıyorsun sen Mihrimah bu arada?
Ne beyaz üstü?
Beyaz üstü çıkıyor yani. Beyaz üstü yazınca çıkıyor ya. O.
Ben de.
Herkes şey yapıyor. Basıyor basıyor şey yapıyor. Çıkıp yine giriyor ve şey oluyor. Oluyor ama bence niye olmuyor işte. Benimki bug'a girdi. <laughs>
Hadi çık sen de.
Dur. Kazandık. Çıktım. Sen benim parama baksana bir. 31 elmas. Şey. Saçı da aldım ha. Hani şu oha, o saçı nereden aldın sen?
Bir tane güncelleme de gelmişti ya.
Bedavaya mı?
Hayır.
Ya ben de istiyorum. Nerede Mirket? Ha burada.
Gidiyor.
Gel. Mihrimah gel.
Kalsın orada Mirket.
Gel. Ben giriyorum ilk. Lap lap. Nerede diyor? Buna girelim diyor. Ben de dönüyorum ben hep böyle. Beni taklit eden.
Aa, ben kafayı yiyeceğim.
Zaten şey olmuyor. Bir şey değil mi? Bak bu olmuyor. Bu bozulmuş. Buna girmeyelim. Buna girelim. Buna. Ya o çalışmıyor. Gelsene gerizekalı.
Mirket nerede la?
Ya burada işte.
Burada işte, burada işte. Al, al, al.
Ya hadi gelin ya. Şuraya girelim.
Ya.
İyi burada ya değil. Oha. Sen nasıl yaptın? Oha Mirket'e bak. İşte bu beyaz üstü diyorum ben.
Nereden bileyim ben?
Mirket. Allah senin belanı vermesin ya. Nasıl yapıyorsun sen bunu? Ya olmuyor işte. Boşuna çalıştırma.
Dur deneyeceğim. Ama dur Mirket'i.
Bak çalışmıyor.
Evet.
Dedim sana. Ya buraya girelim işte. Ya.
Çenene.
Nereye gidip duruyorsun ya sen?
Kapa çenene.
Ben de alacağım. Aldım. Ne çıkıyor? 100.000. Ay 1000 işte. Ya hadi gelin.
Dur şimdi bak şaka şaka yapacağım, ne yapıyor?
Mirket gitti.
Bak şimdi nasıl koşuyor uçarak.
Mirket gitti. Mirket. Ben de yapacağım.
Bak nasıl uçarak geliyor.
<laughs> Başka bir dünya diyor. Kanma.
Başka bir evrende sımsıcak bir evrende
Çarpışıyorlar. Mirket gitti. Ben karakter.
Farkındaysan üçümüz de kızız Hazal.
Ben karakterimi bir şey aldım.
Bak Hazal.
Ha.
Üçümüz de kızız.
Oha bunu nasıl almış?
Yeni geldik.
Bunu nasıl almış? Mirket kaç aydır oynuyor?
Ne oldu sana?
Balık istiyor. Ben de tuttum. Sen de tut hadi. Yarış yapıyoruz şu anda biz. Wow.
Ağlıyor farkındaysan.
Ne? Ağlıyor mu?
Evet. Hazal.
Ha.
Senin zaten adın Benimki Mihrimah, Mirket'in de gerçek adı Cansu.
Ha.
Kendi gibi güzel adı var. Seninki de. Oha, ben taşın altından balık.
Oha, çok zor bu.
Ben ahtapot tuttum renkli.
Hadi. Hadi. Oh. Hadi az kaldı. Oldu. Hadi.
Benimki de
Ya bu ne ya?
ya pirana çıktı bana.
Ya bu ne zormuş. Hadi. Hadi.
Ben bir tane içecek alacağım.
Hadi oldu. Hadi. Ve hadi. Ya hadi sene. Ha. Bana da şey çıktı, voksel balık. Aa. Bana voksel balık çıktı.
Bir dakika, doktor bakalım.
Ha?
Hazal, doktor balık çok değerli, bende yok.
Voksel. Dur göstereyim. Dur ay ben nereye? Oha. Oha. Distansıymış. Voksel balık, dur göstereceğim.
Önüme gel göster çünkü ben balık tutuyorum.
Voksel balık. Da.
Bu da çok zor. Kesin pirana yine ama.
Bak dur. Ay.
Önüme gel.
Allah. Dur. Burada kaldım ben. Bak.
Oha, o çok değerli.
<laughs>
Ne oldu buna? Dur gel sen de.
Hadi. Herhalde birisi senin hesabına girmiş. Mirket de yok.
Dur bana bir şey söyleyecekmiş.
Neredesiniz?
Etlerin olduğu yerdeyim.
Ha?
Ya bekle, bana bir şey söyleyecek. Ne oldu anlamadım ben de. Dur söylesin geleceğiz. Sır diyor.
Ne diyor?
Sır falan diyor.
Sır. Dur ben de geliyorum.
Dur bekle ya. Geleceğim.
Hay. Ha. Mirket'in evini buldum valla.
Ya Hazal bir dur girme.
Mirket'in evini buldum da içine girdim de bir insan var.
Tamam evin aşağısında dur. Üst katına çıkma. Hazal gelme.
Selamünaleyküm. Sizi buldum hainler. Ya benden niye kaçıyorsun?
Dur bir kız bir şey söylesin.
Mihrimah. Ya beni niye bıraktınız?
Ne? Ya bekle kız bir şey söylüyordu. Ha kız kayboldu.